Merhaba arkadaşlar, ben Joker ve bugün 6 kişi beraber Worms Armageddon oynuyoruz ama ekipli bir şekilde. Ben Kamil dayıylayım. Abuzi Venom'la Örümcek Bebek de Sincap'la takım oluşturdu. Yani şu an 3 tane takım var burada. İlk önce Örümcek Bebek oynayacak. Sarı renkliler Örümcek Bebek ve Sincap'ın takımı. Hadi başla Örümcek Bebek.
Tamam başlıyorum. Sen konuşurken ben de ne yapacağıma karar vermiştim zaten.
Ben biliyorum ne yapacağını. Hemen önündekini, yani beni vuracaksın.
Hayır Joker Palyaçosu. Öbür tarafta bak bir sürü düşman var. Onları atacağım. Kuş yolluyorum.
Eyvah! Ah! Ben uçtum.
İkisi birden uçmalıydı.
Spill my pipe, will ya?
Olsun Örümcek Bebek, bir tanesi de iyidir. Ayva yedin Örümcek Bebek. Ben de senin solucanı var ya, denize gömeceğim. Önce ben de kardeşim.
Önünde örümcek bebek var. Hemen vur onu, hemen vur onu.
Seni mi vursam yoksa Abuzi?
Yok, sen örümcek bebeğe vur, yoksa o seni vurur.
Doğru söylüyorsun.
Belki de vurmam Joker Palyaçosu. Nereden biliyorsun?
Watch this.
Tamam öyle olsun. Göstereyim ben sana.
Ben ne yaparsam yapayım beni vuracaksın zaten Örümcek Bebek.
Done.
Şimdi ben de. Çok kötü şeyler yapacağım senin solucanlarına Örümcek Bebek.
Birbirimize düşman olmak yok ama.
Yo, düşman değilim, düşman değilim, merak etme. Beni mi vuracaksın? Evet. <laughs> Seni vurursam Örümcek Bebeğe de vurmuş sayılırım. Sonuçta aynı takımdansınız. Hadi güle güle. İyi bakalım, öyle olsun. Kamil dayı? Hiç sesin çıkmıyor Kamil dayı.
Cıkcak yeğenim cıkcak. Bak biz ilk sıradayız la. En yüksek bizim puanla.
A great pit stop there!
Evet Kamil dayı, kimse bize bir şey yapmıyor.
Player collects!
<laughs> Size de sıra gelecek. Önce şu Venom'dan bir kurtulalım. Hemen hemen beni vur. Ben seni vurdum ya tabi. Onun da etkisi var tabi. Tabi altımda durmanın da etkisi var. <laughs> Hadi öl. Evet. Ölmez ama. Evet, ölmez. Benim solucanlarım 9 canlı.
Reinforcements incoming!
Ha sıra bende la.
Evet, hadi Kamil dayı. Şöyle okkalı bir bomba gönder. 3-5 tane birden yok et.
Tamam bakalım yeğenim. Neler yapabilirim? Şöyle bir analiz yaptım ben. Şöyle senin olmadığın yere atmak isterdim ama senin de her yerde solucanın var. O yüzden bir tanecik kuş göndereceğim. Şunu vuracağım.
Yine mi? Sen de mi Kamil dayı? Tamam. Öyle olsun. Herkes bana düşman. Ha.
Çok güzel yerde duruyor. O yüzden onu vurdum la.
Merak etme Venom, sıra bana gelsin var ya, hepsinden hesabını soracağım.
Medic!
Sor abuzi, sor.
Special delivery.
Aha, sıra bana geldi.
Bakalım sorabilecek misin?
Tabii ki soracağım.
Kime atacaksın kardeşim?
Ve uuu, harika bir yer buldum. Hah. Nerede? Muz, muz atayım ya, muz.
Eyvah, çok tehlikeli.
Eyvah, orada bizim bir sürü adamımız var Sincap.
Evet. Iska pıska tırıska. Iska pıska tırıska. Eyvah eyvah eyvah. Oh, sadece bir kişi gitti galiba bizden. Bizden iki kişi gitti galiba. İkisi de benim solucan.
Hey, fool!
Oh tamam, bir tanesi gitmiş.
Goodbye.
Ah, beni de vurdun ama Abuzi. Olur o kadarcık, bak ölmedin. Birazcık daha ileriye atabilseydim daha dehşetli bir patlama olacaktı ama hadi ucuz kurtuldunuz bakalım.
Oh dear.
Ya tekrar bana geldiğine göre o zaman ben düşünüyorum, düşünüyorum. Şuna vurursam oradan suya düşebileyim bence. Şöyle, evet, aduket. Vurdum ama of, fazla gitti. Suya düşmesi gerekiyordu.
Zıpladım kardeşim. Benimki zıplayan solucan. Ta karşıya zıplayıverdim.
I'll get you. Reinforcements have arrived.
Ben buradan kimseye atamam ki.
Evet, bize bir şey yapamazsın oradan.
O zaman şimdilik kendime bir yol açacağım.
Ya da ışınlan, ışından başka yere.
Kardeşim sen karışma bizim takıma.
Hele sen işine bak Venom.
Tamam tamam. Ne yaparsan yap bana. Benim solucanımı sanki.
Şöyle. Ya yukarıdan yer açtım. Şuraya da girdim miydi tamamdır bu iş. <laughs> Çok korunaklı bir yerdeyim.
Oops.
Kimde sıra?
Bende. Bende. Bu canı azalmış solucanımı öldürmemem lazım. Dikkatli olmam lazım. Ne yapsam acaba, ne yapsam? Şöyle karşıya bir zıplayayım. Hı. Ondan sonra karşıya da bir bomba göndersem var ya, uf, orada bir sürü solucan var. Hı, evet. O delikten bunu sokabilirsem harika olacak. Haydi.
Run for it,
Hadi. Ah, çok kötü attım. Biraz önce orada ben duruyordum. <laughs> İyi ki şimdi orada değilim.
Teselliye bak.
Oh yes.
Evet, böyle teselli mi olur Venom? Ne biçim attın ya? Tamam tamam. Yeni yeni ısınıyorum daha.
Siz ısına durun. Ben şuradan şöyle ortalık yere bir tane şundan bıraktım mıydı? <laughs> Kaç buradan kaç, hop. Kaçtım. 3 tane birden. Oo, hiçbir şey olmadı.
Just you wait.
Evet, gıdıkladı sadece, gıdıklandım.
Hadi Kamil dayı, göreyim seni. Bir muz at, böyle ortalığı şeye çevir. Yangın yerine çevir. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yok le, muz atamam buradan. Emme şunu vurabilirim. Buradan güzel. Böyle tam tepede duruyor ya. Ben tepede duranları böyle vurmayı seviyorum la.
O beni bir şey yapmaz Kamil dayı. Bak bir şey yapmadı. Yes
Yarı canın gitti yeğenim.
Olsun.
Susun bakayım, şu an çok önemli bir şey oldu, sıra bana geldi. Şöyle şuradan bir atlayayım. Şu canı da alayım. Heh. Ondan sonra... Harika bir fikir geldi aklıma, harika bir fikir geldi. Dur bakayım, dur bakayım.
Muz atacaksın değil mi?
Hayır, Helona yatacağım. Evet, mükemmel bir yere bıraktı ve gol oldu.
Uçuyor uçan sincap. Uçan sincap. Evet, şimdi yüzüyor. Yüzen sincap oldu.
Yine benim solucan gitti.
Evet, senin solucanlar azaldı Sincap.
I'm on the case.
Sıra bende.
Hadi şu abuzun işini bitir. Bitir abuzun işini.
Şöyle bir etrafıma bakayım. Böyle üzerinde baskı olmazsa ben güzel kararlar verebiliyorum. Ve abicinin işini bitirmeye karar verdim.
<laughs> İşte bu. Hadi bakalım, güzel bir atış.
I warned ya.
Kendini de vuracaksın.
Lelele orada benim iki tane solucanım var. Aferin gitti bile.
Kendimi de vurdum galiba.
Bayağı can götürdün yalnız.
Evet, harika bir atıştı örümcek bebek, bravo. Bak kaç tane solucan gitti. Abuzi'ninki gitti. Kamil dayının 2 tane gitti.
Muz güzeldi. Muzu seviyorum.
Kamil dayı, kendine gel Kamil dayı.
Oh dear.
Öyle hemen yok olmak yok.
Ne yapam la? Üstüme muz bıraktı.
Tamam Kamil dayı, şimdi ben de onların üstüne bir muz fırlatmak isterim ama şunu atacağım. Hem de şu hangisini atayım ya?
Benimkini atma. Benimkini atma.
100 canım var kardeşim. Seninkini atmaya karar verdim.
Eyvah. Ölmez o, ölmez. Suya düşecek sandın değil mi?
Evet, öyle sandım ama olmadı.
Just you wait.
Hadi Venom yapıştır. Oo, çok harika bir yerdesin. Sen de muz at.
Bakacağım, bakacağım, bakacağım. Evet. Şöyle bir çıkayım. Örümcek bebeğin solucanı suya ittireceğim.
Olur, o da olur.
100 tane canı var. Hiçbir şey yapmadı. Ona dokunma lütfen. Dokunma dedim sana.
Sen oyunun başında benimkini fırlattın ama.
Doğru fırlattım. Hak ettim o zaman.
Ve 100 canlı solucanım.
A great pit stop there.
Evet. Kimi vursam acaba? Şu tepedeki Joker'inkini mi vurayım acaba? Şöyle bir bakayım. Muz atacağım. Evet, orada bizim hiç solucan yok. Güzel. Şöyle güzelce bir atış gerçekleştirebilirsem harika bir atış. Evet, patla ve güzel bir atış, harika. Of, harika. 3 tane birden gitti.
Süpersin Sincap. Çok güzel attın.
Evet.
Ölenlerden iki tanesi benim galiba. Evet, benim.
Hayır, bir tanesi benim, bir tanesi sen, bir tanesi de Joker'in. Kardeşim, biz hala ilk sıradayız yalnız. Bakalım şu puanlar bir gitsin. Evet. Evet, bak hala ilk sıradayız.
Sıra bende yeğenim, sıra bende. Şöyle şu abuzun solucanını suya ittirivesem güzel olur.
Reinforcements incoming.
Hangisi de o, hangisi de? Muz atacağım la.
Kamil dayı birden karar değiştiriyorsun ha.
Güzel güzel, böyle devam et.
Tamam.
Pay attention, soldier.
Şöyle bu tarafa doğru atacağım. Örümcek bebenki kesin öldü de. Bekle, kendimi vurdum la.
Kamil dayı niye o tarafa attın ya? Of.
How could you, soldier?
Kendi solucanımı vurdum yeğenim ama örümcek bebenki de gitti.
Go blimey.
Zaten canı azdı onun.
Olsun yeğenim olsun, tamam. Bir şey yok.
Sıra bende. Sıra bende. Evet, sıra bende olduğuna göre korkuyorsunuz değil mi? Bacaklarınız titriyor, kollarınız tir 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 titriyor.
Bir şey oldu yok kardeşim, hadi devam et.
Hala at bakalım ne atacaksın?
Muz atacağım, muz muz. Hadi bakalım şu muzları yiyiverin bakalım. Yiyiverin. Bak. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1500 tane. Of! Örümcek bebek gitti. Örümcek bebek sincap da gitti. Joker'inkini de vurdum.
Beni de etkiledi yalnız.
Olur o kadarcık.
Benim bir solucanım daha öldü. Öldü, gömdük onu. Sıra bana geldi tek yay. Yeniliyoruz Sincap. O yüzden daha dikkatli oynamamız gerekiyor. Muzum da kalmamış. O zaman şuraya vurayım ben. Attım ve suya düşmesi gerekiyordu. Ölmedi bile.
Evet, benimki ölmüyor kolay kolay. Dayanıklı solucan.
O zaman ben de şu alttan bir şeyler fırlatayım. Şunu nereye atsam? Evet şu. Abuzi hadi bakalım elveda.
Ölmez ki. Ölür mü? Ölür ölür. Öldü. Bir tanecik solucanım kaldı.
Ölecek tabii kardeşim. Ona göre silah seçiyorum herhalde.
Venom! Venom şu Joker'in işini bitir Venom. Venom bitir işini Venom.
Tamam tamam. Joker'in iki tane adamı kalmış. Oo, bir tane yüzlük var. Onu suya gömdüm müydü tamamdır bu iş. Hadi bakalım. Ne yapacaksın bir görelim. Şundan attım mıydı tamam. Oradan ayağın kaysa bile suya düşersin. İşte bu kadar. Hadi. Of, sincapınki de gitti. Evet benimki de gitti. Hay Allah ya. Hiç adamım kalmadı. Bak bir taşla iki kuş vurdum. <laughs>
Bir taşla iki solucan vurdum.
Yüzlük adamın gitti la, kötü oldu Joker.
Evet Kamil dayı gitti.
Şimdi öbür adamını da ben götürteceğim. Böylece Joker palyaçosundan kurtulmuş olacağız.
Eyvah! Eyvah! İşim bitti galiba Kamil dayı.
Öyle görünüyor la, tek başıma kalacağım herhal.
Öldüm mü acaba? Uf öldüm.
Joker palyaçosundan kurtardım hepinizi.
Kamil dayı sen de örümcek bebekten kurtar herkesi.
Tamam yeğenim, bakacağız, herkesin icabına bakacağız teker teker. Şimdi şu altta abuzi var. Onu bir yok ediveren bakalım. Yoksa örümcek bebeği yok edem la. O depede duruyor, hepimize vuruyor.
Ya ben kimseye dokunmam. Dokunmak istemem. Ben aslında çok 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 eyvah geliyor geliyor. Ay tam da tepemde patladı.
Çok güzel yaptın Kamil dayı.
Kusura bakma yeğenim. Sen oradan bizi vururdun ben seni vurmazsam.
Evet buydum Kamil dayı, iyi yaptın, iyi oldu bana. O olmuş bana.
<laughs> Üzüldü galiba örümcek bebek.
Üzüldün mü la?
Hayır hayır, bu sadece bir oyun.
Tamam, biz elendik örümcek bebekle arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Kamil dayı, sana güveniyorum Kamil dayı. Abuzi ile Venom'un işini teker teker bitir bakalım. İnanıyorum ben sana.
Şimdi Abuzi benim işimi bitirmezse şansımı bir denerim yeğenim.
Abuzi bitirmezse ben bitireceğim. <laughs> Hangi birimizi vuracaksın ki Kamil dayı?
Ne oldu, üstüme bir şeyler yağdı.
Abuzi kendi işini bitirdi la.
Evet Kamil dayı. <laughs>
Ne yaptın sen Abuzi, ne yaptın?
Çok yanlış bir silah seçtim kardeş. Üstüme döküldü ya her şey.
Evet, kendini yaktın. Tek başıma bıraktın beni.
Merak etme, Keltoş'un öptümün dayısı oradan vuramaz seni.
Buradan bir uçan koyun göndereceğim bakalım.
Eyvah. Eyvah eyvah. Geliyor geliyor.
Hadi Kamil dayı, döndürüp durma şunu.
Tamam yeğenim tamam. Kontrolüne alışmak zaman alıyor işte böyle. Venom'un da işini bitirdim la.
Bravo Kamil dayı. Bir numara iş çıkardın.
Teşekkür ederim yeğenim.
Yenildik. İkiye tek yenildik Abuzi senin yüzünden.
Neden benim yüzümden oluyormuş acaba?
Çünkü kendini vurdun ve sıra ona geçti.
Doğru. Benim yüzümden yenildik. Oyunun galibi Kamil dayı oluyor arkadaşlar. Aynı takımdan olduğumuza göre. <laughs> Ben de galip sayılıyorum. Alkışlar Kamil dayıya gelsin. Bu solucan oyununu sevdiyseniz bol bol yorum yazın ve videoyu beğenmeden geçmeyin. Haydi hoşçakalın.
Hoşçakalın yeğenler.
Hoşçakalın.